Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam ölçülü, tam kıvamında şerbet kaynatmaya gerek olmayan bir irmik helvası tarifi paylaşacağım. Oldukça pratik, ilk defa yapacak olanlar bile gayet güzel bir sonuç alacaklar. Umarım tarifi beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Helvam için uygun bir tavaya iki tepeleme yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Tereyağım erirken hemen üzerine bir çay bardağı ayçiçek yağı ilavesi yapacağım. yüz yirmi beş milimlik bir çay bardağı ölçüsü. Ayçiçeğimi de ilave ettikten sonra yağımın ısınıp erimesini bekleyeceğim. Yağım tamamen eridikten sonra hemen içerisine irmiğimi ilave edeceğim. iki su bardağı irmiğimi eriyen yağımın içerisine döküyorum. Bardak ölçüsü olarak klasik bardak ölçüsü kullandım. iki yüz milimlik bir bardak ölçüsü. İrmiğimi tavama aldım ve sürekli karıştırmaya başladım. Kavrulup rengini alana kadar kavurma işlemini bitirmiyoruz ve her helvada olduğu gibi bu helvada da mutlaka sürekli karıştırmaya dikkat ediyoruz. Helvam artık renk almaya başladı. Bakın rengi dönmeye başladı. Bu esnada bol ceviz ilavesi yapıyorum. Ceviz miktarı tamamen sizinle alakalı. Ben yaklaşık iki avuç kadar kırılmış ceviz ilavesi yaptım. Böyle iri taneli, çok fazla dövmeden. Güzelce cevizlerimi de irmiğimle birlikte kavurmaya başlıyorum. Daha öncesinde eklemeyelim ki cevizlerimiz yanmasın. Bakın yaklaşık altı yedi dakika sonra gayet güzel bir şekilde irmiğim renk aldı. Ben çok yanık renk sevmiyorum. O yüzden elimden geldiğince daha açık tonlarda tutmak için çok fazla kavurmayacağım. Bu kadar kavurmak yeterli. Şimdi yine aynı klasik bardak ölçüsüyle dört su bardağı sütümü yavaş yavaş ilave etmeye başlıyorum. Sütümüzü ilave ederken dikkat edelim, yanmayalım. Yavaş yavaş ilave edelim. Bakın kameraya da çok, e, şiddetli bir şekilde kaynadığı yansıyor zaten. Bakın yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir taraftan da karıştırmaya özen gösteriyorum ki etrafa sıçrayıp beni de yakmasın. Çok dikkatli olalım sütünü ilave ederken. Sütümüz soğuk. E, ısıtmadık, yani oda sıcaklığında. Güzelce, e, sütümü yavaş yavaş yedirerek hem karıştırıyorum hem sütümü dökmeye devam ediyorum. Özellikle sütümüzü dökerken ocağımızın altını kısmayı unutmayalım. Ben helvalarımı hep kısık ayarda yapıyorum. Buna da dikkat etmek istedim, üstünü çizmek istedim sizler ilk defa yapacak olanlar için. Bakın yavaş yavaş sütünü çekmeye başladı. Bu sütü tamamen çekene kadar helvamızı yine karıştırıyoruz. Yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde istediğimiz helva sonucunu alacağız. Bakın koyulaşmaya başladı ve tamamen, e, koyulaştığı zaman artık şeker ilavesi yapacağız.
Evet, sütümü tamamen çekti gördüğünüz gibi. Tamamen, e, sütümüzü çektikten sonra şimdi bir buçuk su bardağı şekerimi ilave ediyorum ve şeker eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Ta ki şekerin tamamen eridiğinden emin olduktan sonra artık helvamızın altını kapatıp demlenmeye bırakabiliriz. Gördüğünüz üzere şeker hızlıca erimeye başlıyor. Hatta helva hafif bir sulanıyor da. Tamamen istediğimiz kıvama gelip şekeri eriyene kadar karıştırma işlemine yine devam ediyoruz. Şeker miktarı şekerli tatlı sevenler için az gelebilir. O yüzden iki su bardağı şeker sizler için daha yerinde bir ölçü olacaktır. bir buçuk su bardağı şeker de çok fazla tatlı sevmeyenler için normal şartlarda gayet şekerli bir helva oldu. Bakın bu kıvam yeterli, artık burada kapatabiliriz ama ben bir tık daha kavurmayı tercih ettim. Şeker erir erimez altını kapatırsanız daha nemli, daha ıslak bir helvanız olacaktır. Ben biraz daha kavurmayı tercih ettim. Gördüğünüz üzere tam istediğim kıvamı aldı. Artık bir servis tabağının içerisine doldurup hafif baskılayarak şekil vermeye başlıyorum. Biz ailecek aynı sofrada yiyeceğimiz için büyük bir servisi yapmak istedim. Dilerseniz tek kişilik porsiyonlar halinde de servis yapabilirsiniz. Hemen tabağımı ters çeviriyorum ve helvama, e, üstünü cevizle süsleyerek servis ediyorum. Helvamın kenarlarını kaşıkla düzelttim ve üstünü cevizle süsleyip hemen sizlerle, e, kıvamını paylaşmak istiyorum. Kıvamı gayet güzel ve yerinde. E, başta, başta da bahsetmiş olduğum gibi şeker erir erimez tamamen eridiğine inandığınızdaki o ıslaklıkla kalırsa daha böyle sulu bir helva oluyor. Dilerseniz benim gibi sonuna kadar kavurup tamamen o suyu da çektirebilirsiniz. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.